Abo. Şuraya bakın Kapadokya. Burası Ürgüp, Kapadokya.
Çocuğu çek kenara mıstık.
Abo.
Tıklım tıklım dolmuş Ürgüp.
Ana baba günü lan. Abari. Ürgüp'e bak Ürgüp'e. Lan bura ne olmuş böyle? Deveye bak lan deveye. Yuh deve be.
Çok kalabalık ya. Bu.
Bari. Araba koymaya lan iki tane peri bacıma <laughs> yedi. Bana bak.
Arkadaşlar Mehmet Şimşek arkadaşımız Ürgüp'e gelmiş Kapadokya'ya. Hem bizi görmeye hem gezmeye. Onunla denk geldik. Fotoğraflar çekindik, muhabbet ettik. Çok güzel bir arkadaşımız. Çok memnun olduk. Helal olsun ona. Mehmet Şimşek'e selamlar.
Benden de aynen. Ta Tarsus'tan gelmişler buraya. Annesi babası kardeşiyle. Ben de Özkan Market'te terminalde oturuyordum. Arkadaşım olur Mustafa Özkan. Benim en iyi arkadaşlarımdan. Onunla oturup sohbet ediyorduk marketinde. Ne yapalım? Baktık kapıdan biri dedi Ali abi. Mustafa'ya diyor ki arkandaki diyor tırcı Ali abim değil mi? O da şaşırdı Mustafa. He bu dedi. Dışarı çıktık bu sefer herkes resim çekinmek istediler.
Ürgüplüler de şaşırdı. Ya bir de bizine çekin sen kimsin diyorlar.
Bizi <laughs> bizim dolmuşçular da diyor bu kim diyor. <laughs> Ya ne güzel ya arkadaşlar tam Mersin'den Tarsus'tan gelmişler ya.
Çok sağ olun arkadaşlar. Mesajlarınızı falan hep alıyoruz, okuyoruz. Hep görüyoruz ama şu anda çok sıkıyız yani işlerimizden dolayı. Kimse kusura bakmasın, herkese yanıt elimizden geldik kadar yanıt vermeye çalışacağız. Herkese selam ediyoruz. İyi bayramlar. Herkesin bayramını kutluyorum.
Şu İlker'in sünneti bir bitsin de yarın. Yarın düğünü var işte bakalım.
Ondan sonra sizdeyiz.
Ha. Yarın biz bir ümidine kıvıralım da bir fidayda da ondan sonra.
İnşallah.
Şimdi benim işlerim telaşlı olmasaydı ben o Mehmet'i Tarsuslu çocuğu bırakmazdım. Annesi babası mutlaka yemeğe götürecektim bunları. Yalnız acil işlerim var. Onun için yani olmadı, özür diliyorum misafirlerimizden. Ta Tarsus'tan gelmişler Ürgüp'e. Biz Ürgüplüyüz, Ürgüplü olmamızı göstermem lazımdı. Yalnız şu anda yapamadım inşallah. Ümit demiş Özkan Market'e git. Bir şey lazım olursa Ürgüp'te bir şey soracağınız ne bileyim bir şey olmazsa yani Özkan Market'e gidin.
Ya Ürgüp'te kimse çekinmesin.
Ha.
Gelirse arkadaşlar bizi kime sorsanız bilirler. Tanırlar yani.
Özkan Market'e gidin, beni sorun veya bir şey lazım olursa o halleder Mustafa'm. O kadar arkadaşlar. Hadi bize eyvallah. Şu anda biraz dolaşıyoruz. Bir işler organize etmemiz lazım. Ondan sonra bakacağız Ümit'le. Hadi bay bay.
Bay bay.
Ciao bella. Almanya'da selamlar diğer arkadaşlara her tarafa. İyi bayramlar herkese. Bay bay, ciao bella.